Değerli izleyicilerimiz, Sıla yolunda Sırbistan gümrüğünün çok sıkı tedbirler aldığını anlattık, anlatmaya devam ediyoruz. Bakın, Almanya'dan yola çıkan bir vatandaşımızın aracının içerisinde, yastıkların içerisine konulmuş dört yüz bin euro para yakalandı. dört yüz bin euro. Şimdi bakın, Almanya'nın başkenti Berlin'den İzmir'e yola çıkan Türk aile Sırbistan'ın Horgos sınır kapısında gümrük kontrolüne takıldı ve bu yolculuk hayli pahalıya patladı deniliyor haberde. Türk aileye sınırda deklare etmeleri, yani bildirimde bulunması gereken on bin euronun üzerinde para taşıyıp taşımadıkları soruldu. Aracı süren vatandaşımız hayır yanıtını verdi. Ancak yine de araçtakilerden şüphelenen Sırp gümrük görevlileri onları arama noktasına aldı. Pasaporttan sonra hemen sağdaki arama noktası. Bu sırada sürücünün yanında oturan kadın iki yastığı kolunun altına alıp indi. Gümrük görevlileri de yastıkları niye alıyorsunuz diye şüphelenip içini açtı. otuz bir yaşındaki Türk kadının iki yastığının iki yüz bin euro nakit para ve iki yüz bin euro değerinde altın içerisinde olduğunu gördü. iki yüz bin euro altın, iki yüz bin euro altın para. Erkek sürücünün cüzdanından on beş bin euro, diğer kadın yolcuda da üç bin altı yüz yirmi euro bulundu. Aileye kişi başına yasal sınır olan bildirim yükümlülüğünün üst limiti on bin euro teslim edildi. Ailenin dört yüz on sekiz bin altı yüz on iki euro miktarındaki para ve altını neden karayoluyla yanlarında götürmeye çalıştığı bilinmezken on sekiz yaşını aşan kişilere verilen otuz bin eurodan geriye kalan paralara ise el konuldu. üç yüz yetmiş bin euro gitti. Geçmiş olsun. Bu para ne parası? Neyin parası? Yani iki yüz bin euro artı iki yüz bin euro değerinde de altın. Sırplar gümrük kapılarında arama yapıyorlar diye ben gırtlağımı yırtıyorum. Ha, illegal paradır götürün getirin demem ben bunu. Yapmayın böyle şey. O ayrı. Ama bu para senin çalışıp biriktirdiğin, bankaya yatırmadığın legal bir paraysa şimdi ne olacak? Sana soruyorum. Ne olacak? Yani dört yüz bin euroyu yemedin, içmedin, getirdin, Sırplara teslim ettin. Al dedin, ben yiyemedim, sen ye dedin.
Bir de arkadaş yastık yapmış kadın, yastığın içerisine koymuş. Araçtan inin diyorlar çünkü o arama yapıldığında aracın yanında bekliyorsun. Araç bitiriliyor, en son üzerindekiler aranıyor. Ve diyorsun ki bir şey yok diyorsun. Yastığı da koltuğun altına koymuş. Bak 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 uyanığa bak. Şimdi bakın ben bu olayı size göstereceğim. Siz şimdi gümrük görevlisiniz. İki tane yastığımız var. Kadın arabadan iniyor. Şimdi Türkler kendini çok uyanık sanıyor ya, onun için göstereceğim. Görevli dedi ki polis in dedi, indin. Sen arabadan inerken de iki tane böyle yastık var. Alıyorsun. Bu sırada arabanı arıyorlar. E polis seni görüyor diyor, bakıyor. Koltuğunun altında iki tane yastık var. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Gel beni ara demek bu. Adamlar günde bin tane arabayı, insanı arıyorlar. Senden benden daha çok biliyorlar kimde ne var ne yok. Bilmiyorlar mı sanıyorsunuz? Şimdi böyle duruyor. Yastığın içerisine buna iki yüz bin euro koymuş. Buna da iki yüz bin euro değerinde altın koymuş. Ey vicdansız. Ha ne diyeyim ben sana yani? Ya dört yüz bin euro başka bir ülkeden bir ülkeye götürülür mü ya? Ya kusura bakmayın. Ben bunu neden böyle anlatıyorum biliyor musunuz? Ya hakikaten bunu yapan vatandaşımız var ya. Duruyor böyle. Koltuğunun altına almış yastıkları. Arabayı arıyorlar o sırada. Araba bitiyor. Gel, gel bakalım diyor, yastıklarda ne var diyor. Cüzdanına kadar, ayakkabının içine kadar arıyorlar. Kapalı bir alana alıyorlar seni. Yarım saat sürüyor en az bu arama. Yani bu yastığın içerisine bu paraları hangi akılla, hangi uyanık beyninle koydun? Vallahi merak ediyorum, ne olur ya. İzliyorsan bana ulaş. Sen hangi kafadasın? Bana ulaş, de ki ben bu yastıkları işte açtım, içine paraları koydum, sonra diktim. Sonra da beni aramak için şey yaptılar, böyle durdum. Böyle durdum de. Yastıkları da şey havası veriyor. Yani ben hastayım ya da ne bileyim kafamı koyup uyuyorum havası veriyor. Oradaki o güvenlik görevlisi ya da seni arayan görevliler hiçbir şey bilmiyor. Köyden dün gelmişler. Haberleri yok. Değil mi? Günde bin tane adam arıyorlar onlar. Sana bakışından senin arabanda bir şey var mı yok mu anlıyorlar. Hokkabaz. Ya dört yüz bin euro ne parası? Vallahi merak ediyorum. Ya neyin parası? Hani biriktirdin desem Almanya'da bulunan herkesin parası bankadadır.
Neyin parası? Bu kadar altın. Sen ne yaptın? Hangi ara aldın? dört yüz bin euro. Arkadaş bak dört trilyon. Koymuş yastıkları böyle. Diyor ki gel beni ara. Sırp polisinin zaten bakın arayıp da bulamadığı yolcu modeli. Ben buradayım diyor. Bende bir şey var diyor. Beni ara diyor. Böyle yastıkları koymuş. Ara beni diyor. Ben bile arasam anlarım yani. Arabadan inerken yanına iki tane yastık var. Bu yastıkları almış. Ya kusura bakmayın ama hani ilkokul birinci sınıf öğrencisine anlatır gibi anlatıyorum ama ya kusura bakmayın. Gerçekten öyle hani bunu yapanlar var işte, var yakalandı. dört yüz bin euro. Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Vallahi ben bu tür haberleri yapmaktan sıkıldım. Her gün bizim haber merkezime en az on tane işte Almanya'da gümrükte, havalimanında, Sırbistan'da, Bulgaristan'da, orada, burada bir sürü vatandaşımız arabasında parayla yakalandı, eşyayla yakalandı, onunla yakalandı, bununla yakalandı haberler geliyor. Bu yastık nedir ya? Koymuş. Ne diyor biliyor musun? Selamun aleyküm diyor. Aleyküm selam diyor o da şeyci, gümrükçü. Ya diyor sende bir şey var diyor. Ben diyor anlıyorum diyor. Türkçesi bu. Kusura bakmayın. Hani böyle detaylı anlatıyorum, yastıkla anlatıyorum ama gerçekten böyle vatandaşlarımız var. Şimdi arkadaşlar bakın. Yani bu olayla ilgili aslında söylenecek çok bir şey yok ama yine de benim dikkatimi çekmeye devam ediyor. Sırbistan'a Türklerin teslim etmiş olduğu paralar, altınlar, bilmem. Yani şu yastıkların içerisine arkadaşlar ya bir damla bile, bir kuruş bile koysan zaten gümrükçü bundan şüphelenir. Aranızda hani ne diyeyim yani bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Enteresan fikirleri olan varsa lütfen benimle paylaşsın. Yani Sırbistan polisine, Sırbistan gümrüğüne dört yüz bin euroyu elinizde teslim etmek için zaten bunlar hediye paketi. Koymuş koltuğun altına uyanık. Zaten bizde şöyle bir şey var biliyorsunuz değil mi? Bir tek biz Türkler uyanığız. Geri kalanlar hepsi saftirik. Değil mi? Öyle sanıyoruz değil mi biz? Kendimizi uyanık sanıyoruz. Dünyanın merkezi sanıyoruz. Koymuş koltuğun altına. Diyor ki benim diyor yastıklarım bunlar diyor. Baba baba uyanığa bak. Hokkabaza bak. Her yere arayacaklar, o yastığı aramayacaklar mı? Zaten sen arabanın yanında bekliyorsun.
Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Gerçekten çok ama çok merak ediyorum. Yani bu yastık işi hakikaten enteresan bir iş. Diyeceksiniz ki bu adam ne yapıyor böyle eline yastık almış falan. Vallahi de billahi de her gün bu konuyla ilgili, benzer konuyla ilgili haber geliyor. Anlatıyoruz, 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 anlatıyoruz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Al oldu, yakalan gitti dört yüz bin euro geçmiş olsun velettallin amin. Sırpların ekonomisine büyük katkı sağlıyoruz. Yapmayın arkadaşlar. Bir de bu dört yüz bin euro neyin parası? Onu da merak ediyorum. dört yüz bin euro. Hani dört yüz euro değil, dört bin euro değil, kırk bin euro değil. Mübarek neyin parası bu? Altın neyin altını? Ne diyeyim? Ne diyeyim yani? Sizlerden ricam bu konuyla ilgili görüşlerinizi lütfen bu videonun altına yazın. Bu yayınımızın altına yazın. Rica ediyorum sizden. Siz ne düşünüyorsunuz? Ya bu yastık işi unutulacak bir iş değil bak. Ya böyle bir şey var mı ya? Koltuğun altına almış yastık. Paraları da koymuş oraya. Ne diyeyim? Allah ıslah etsin diyeyim ya. Sırpları sevindirdiniz. Tebrik ediyorum size.